Peki şimdi bir Türk olarak, Osmanlı Devleti'nin tebaası bir Türk olarak söylüyorum şey, Trump'ı. Gazzelilerin son meşru devleti Osmanlı Devleti'dir. Ondan sonra İngiliz mandası kurulmuştur, vatandaşlık vermemiştir. Sonra İsrail zaten gayrimeşrudur ve hiçbir vatandaşlık vermedi. Biz de Osmanlı Devleti'nin meşru süreklilik, sürekliliği olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Gazzelilerin doğal bir e, tarihtaşımız ve tan- vatandaşımız muamelesiyle Gazzeliler referandum yapsınlar ve Türkiye Cumhuriyeti'ne Filistin Devleti kurulana kadar otonom bir bölge olarak bağlansınlar. Otonom bir bölge olarak karar Gazzelilerin. Amerika oradan gelip Gazze'ye el koyacak da biz dedelerimizin savaştığı ve hala Osmanlı tebaası olmak dışında bir vatandaşlık almamış olan Gazzelilere sahip çıkmayacak mıyız zannediyorlar.